Okumak isteyen, öğretmen çıkmak isteyen bir delikanlının koşulları onu başka bir noktaya evirmesini izliyoruz. İstemeye istemeye karanlık dünyalara adım atıyor. 90'ları yaşadığım için alışmamda bir sıkıntı yok. Daha genç bir yaşta yaşadım. O dönemler benim için üniversite yıllarıydı. O dönemlerde az çok benim oynadığım karakteri oynayan mafya babalarını gazeteden ya da mahalleden görmüşlüklerimiz vardır. Açıkçası sonraki bölümlerde karakterim nereye evrilecek ben de bilmiyorum. Güzel sürprizler olacağını düşünüyorum. Bu yeni bölümde herhalde Külhan açısından baktığınızda daha biraz vahşileştiğini göreceğiz. O 90'lardaki takım elbise ya da paltolar, ben hala aynı şeyleri giyiyorum. <laughs> Benim için zaman geçmiyor.